Hazır mısınız? Şöyle bir video gördüm. Hayatta kaldığın her patlama için on bin dolar.
Yarışmacıların atlattığı her patlama gruba on bin dolar kazandıracak. Ama işiniz kolay olmayacak. Çünkü bugüne kadar yapılmış en ölümcül...
Teddy biz de yapalım mı böyle bir şey? Patlamalı bir T N T modu kuralım. Ben size bombardıman yapayım, siz de hayatta kalmaya çalışın.
Sen ne kadar vereceksin?
on T L. Hayatta kaldığınız her şey için.
Kaç lira aldı?
Patlamalarla yüzleşeceksiniz. Mesela şu elli milyon dinamit blokundan yapılmış kale, uzayda patlamak üzere olan şu roket ve hatta şu dünyayı yok edecek nükleer bomba gibi. Ama önce tek bir dinamit blokuyla başlayacağız.
Oo!
Yok artık.
Hayır, hayır, hayır.
E on bin dolar kazandılar.
Bu kadar kolay mıydı?
Vay, sahiden tek bir blok.
Şoke olduk. Herkes hayatta kaldı ve ben de şimdi ödül havuzuna on bin dolar ekliyorum.
He.
Sıradaki patlama gelsin.
Aa, ödül havuzu biz de böyle yapalım.
Olamaz, yukarı bakın. Hemen yukarı bakın.
Koş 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 koş.
Hadi gidelim, hadi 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 hadi.
Aa, hayır. Koş.
Oha, ebesin amı.
Hala hayattayım.
Neydi o öyle?
Dinozorlar böyle mi hissetti acaba?
Ne kadar hasar verdiğine baksanıza.
Görünüşe göre herkes hayatta kaldı.
Tebrik ederim.
Kanka bu efekt. Gerçek değil ki bu patlama.
Aa, hayır, Olamaz.
Gerçek, gerçek.
Her biriniz ilk iki turda hayatta kalmayı başardınız. Ama bu kadar kolay olacağını düşünmediniz değil mi? Sunucu yirmi doları gönder gelsin.
Aa, inanmıyorum.
Vay canına.
yirmi dolar değil,
Şimdi karar zamanı. Hepiniz yirmi bini bölüşmek için oy verebilirsiniz ve video burada biter. Ama içinizden biri bölüşmeyi reddederse başka bir patlamaya geçeceğiz. Ve bir
Ya, video bir dakika olduğuna göre demek ki reddedecekler.
sonraki patlamada ölürseniz ödül falan yok.
Aman be.
Hayır. Dostlar, ben yirmi bine çoktan razıyım bile.
Ben parayı alırım. Ben parayı alırım.
Açgözlülük ederseniz işe yarayabilir de yaramayabilir de. Oylama başlasın.
Bölüşmek istemiyorum. Devam et.
Oynamaya devam.
Bakın ben bölüşürüm. Bölüşürüm.
Bu şimdiye kadar çok kolaydı. Hadi devam edelim.
Tamam, oylar geldi. Biri hariç herkes devam etmeye karar verdi.
Aa,
Kamuran.
Oh tamam. Of var ya.
Neyle karşı karşıya olduğunuzu size göstereyim. Sunucu topu ateşle.
Anasın amı.
Evet, çok acayip.
Hanımlar beyler, tüm şehir yok olana kadar devam edeceğiz. Yeni etap başlasın.
Aa, hayır.
Koş.
Hadi hadi hadi.
Şu an aşırı gerginim. Terapistime bunu kesinlikle anlatacağım.
Topları ateşleyin.
Kanka bu F bu nasıl yapıyorlar ya bunları?
<laughs> Etrafta zıplıyor resmen. Oh.
Bunu abi şey ya,
hey, bu tarafa gidin, bence bu daha umut vaat edici.
Evet, bu tarafa gidin, bu tarafa.
Eğer yükseğe çıkarsam hayatta kalabilirim. Dur, haklısın haklısın. Bekle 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 bekle, tam arkandayım.
Doğru, aşağı doğru atıyor. Yüksektekilerin ölme ihtimali yok.
Ya binanın tepesine düşerse ne olur?
Şey bilmiyorum. Kuleye çıkmanın mantıklı olduğundan emin değilim.
Bence mantıklı hiçbir şey olmaz ki kulede. Çünkü aşağı düşüyor bomba.
İşte gel geliyor. Dikkat edin.
Bak çarpıp aşağı düşüyor.
Koş! Hayır.
Lan nasıl?
Aman tanrım, ne yapacağız? Çukurda kaldık, çukurdayız.
Ya ölmek üzeresiniz. Ne yapıyorsunuz?
Ya ne drop'u sikeceğim şimdi, dur ekran kapatıp açacağım.
Olamaz.
Ama bugün bizde de oldu, mecbur T S D'ye geçtik ya.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Ta sınavdan kaldınız.
Sen niye beni niye hangi kim ne
Tarih sınavı yapıldı bugün.
Tarih
Son soruda kaldılar.
Sen sınava gelmediğin için direkt sıfır aldın.
Oğlum maçı izlersin ben seni şey yaptım.
Olamaz, havaya bak, havaya bak. Koş, koş, koş.
İzledim de ilk yarı çok sıkıcıydı, vazgeçtim.
Yükseğe çıkabiliriz.
Burası en güvenli yer gibi.
Sanki herkes şimdi olduğum bölgeye akın ediyor gibi. Bu köşeden çıkmam gerekecek.
Ya hiçbir şey olmaz ki oraya.
Devam et, Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi devam et.
Önüne bak, önüne, önüne.
Oho! Bayağı sağlam isabet etti.
Ben de bundan hasar aldım.
Çocuklar canınızın büyük kısmını kaybettiniz.
Can sıfırlanıyor mu bir dahaki tur?
Oo, dikkatli ol.
Allah.
Aa, sorun yok, sorun yok.
Hayır, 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 hayır. Gidecek hiçbir yer kalmadı.
Odaklan mı, odaklan.
Ben odaklanıyorum zaten.
Çukura girsek mi ya? Hangisi daha mantıklı bilmiyorum.
Çaktırmadan belki çukura gidebiliriz. Hayır, hayır olamaz. Hayır.
Öldü.
Olamaz. Oo.
Böylece bir anda otuz bin dolar havaya uçtu.
Bunlar son bombalar. Neredeyse bitti. Sakın ölmeyin.
Aa. Aa.
Oo abi sen cenabetsin ama ya.
Fenerbahçe cenabetli yaşadı adam amına.
Oo hayır.
Sen burada kal.
Lan!
Dikkat et.
Koş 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 koş.
Arkanda, arkanda. Olamaz.
Hem de tam son bombada.
Komik olan şu, ödül parasını bölüşmek için oy veren yegane oyuncumuz ölüverdi.
Çok üzgünüm ya.
Ölen dört oyuncu için bir dakikalık saygı duruşu. <laughs> Pekala, sandığım kadar çok üzüntü yokmuş. Hadi sıradaki tura geçelim.
Sıradaki tur.
Yarışmacılar, aşağı bakarsanız devasa bir roket gemisi göreceksiniz.
Vay be.
Ohoho!
Ve bu bağlamda şimdi oy vermeniz gerekecek. otuz bin dolarlık bir ödülü eşit şekilde paylaşabilirsiniz.
Bölüş bölüş koy amına bölüş kanka.
beş bin dolar demek.
Lan bölüş lan.
İnanamıyorum.
Ben Kanadalıyım, o yüzden bu benim için on bin dolar gibi. Ciddiyim bu arada.
Oyunuzu vermeden önce sağınızdaki ve solunuzdaki ölü insanlara bir bakın önce.
İskelet sandviçindeyim.
Sıradaki turda onlara katılabilir ve sıfır dolarla ayrılabilirsiniz.
La bölüş la bölüş.
Olamaz olamaz olamaz. Çok zor bir karar. Ne yapacağımı buldum.
Olamaz, inanamıyorum çocuklar çocuklar.
Sunucu, sonuçları gönder gelsin.
Vay vay vay.
Willis!
Oyunu bırakmak için oy veren son kişiye ne olduğunu hatırlamıyor musun?
Ben Kanadalıyım. beş bin dolar bizim para birimimizde çok büyük bir para.
Sikerim belanı ama.
<laughs> Bir de, bir de
Dalga mı geçiyorsun amına koyayım kanka? Şaka mı bu amına koyayım?
Fakir bir ülkede yaşamak berbat olmalı.
Hey, hey, dur, dur.
Oğlum hey!
Kanada'ya fakir diyor Kanada'ya.
Biz boku yedik kanka.
Bizde de iki yüz bin falan işte beş bin dolar.
Bunlar ahirette yanacak yanacak. Bunlar
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Mesajı onaylamıyor.
Evet, çok ayıp ettin kanka.
Bu etapta sizlere sınırsız oklu bir yay verilecek. Ve arkanızı dönerseniz o roket gemisine bağlı olduğunuzu fark edeceksiniz. Tek yapmanız gereken önünüzdeki beş hedefi vurmak. O zaman halat kaybolacak. Bütün hedefleri tek tek vuramayan oyuncular o roketle gökyüzüne sürüklenecek ve patlamayla bir milyon parçaya bölünecek. Etap başlasın.
Hadi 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 çabuk. Sona kalan ölür.
Kesin ben sona kalacağım. Kesin ben sona kalacağım. Hayır olamaz.
Hayır olamaz.
Ya abla bu zor bir şey değil ya.
Lütfen, Ya da şu an beni izleyen her kim varsa o yardım etsin. Lütfen lütfen lütfen.
Kaptan sürekli ıskalıyorsun. Beceremedin sanki.
Ya vuramıyorum ki.
La bir tanesini vur.
İşte böyle.
Hadi.
Bu çok kolay.
B T M C bu yarışmada bulunmaktan mutsuz musun yoksa?
Aa.
Ya.
Şaka gibi ya. Sadece son bir tane kaldı.
Vurdu.
Vurdum be, evet. Oo, B T M C güvende. Evet.
Aa, artık bağlı da değilsin.
Ay.
Merhaba.
Hadi, hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Merhaba.
Ne oluyor?
Uğramayacak ya. İmkanı yok.
Lan aynı yere atmak duruyorsun ha.
Aa, tamam, üç kişi kaldı.
İnanamıyorum anneciğim, anneciğim.
İnanmıyorum. Kesinlikle sona kalacağım.
Hadi Lunar.
Odaklanıyorum. Odaklanıyorum.
Daha yükseğe nişan al, yükseğe.
Ben de bu iş.
Oo, mister Beast.
Tık.
Üf.
Evet, başardın.
İki kişi kaldı. İki kişi.
Aman tanrım, aman tanrım.
Gürkan'ım dışarı macerası nasıldı? <laughs>
Abi şu kızlar kasiyer olmasın ya. Koyamadım poşete eşyaları.
Hadi.
Hadi.
Gürkan'ım sınav yaptık, tarihten kaldınız.
Ne?
Geçemediler.
Tamam, normalde de kalıyor.
Son soruda kaldı. <laughs>
Ya benim biri yüz, biri doksan beşti ya.
Burada.
Evet.
Vuramadı, dışarıdaydı o.
İyi mücadele ettin şekerim.
Uçuyor.
İnanamıyorum nasıl ya şu an.
Belki hayatta kalır.
Bilmiyorum.
Lan belki hayatta kalır.
Michelle
hayır. Bu.
Bana Michela dediler, işim bitti.
Aa, dur, Michaela'ymış. <laughs> Affedersin.
Hey, bundan böyle ona Michela diyeceğiz.
Michela'nın adını yanlış söyledik. O da hedefleri yanlış vurdu. <laughs> Vay be.
Bununla birlikte yeni oylamaya geçelim.
Aa, bu korkutucu bir oylama.
Oha.
kırk bin dolar için oylama zamanı geldi. Chandler,
Al çık, al çık.
Gürkan, bunu biz de yapacağız, tamam mı?
Ha?
Sizi böyle dağıtacağım.
Ha.
Her hayatta kaldığınız turn başına on T L.
Lan oğlum bu ne?
Fiyat arttı azıcık.
Hacı adam adam kırk bin dolar veriyor alo.
Ben,
Alo.
ben mister Cibo'yum.
bari bin lira olaydı ya.
Oğlum tamam da on liraya simit alamayız.
Taşak geçiyor ya.
Tamam para birikince alırsın.
Oğlum
Ya bari bin lira olaydı ya.
Tamam on bir.
<laughs> İyi beyler tamam başardım bir lira arttırdım.
Bırakırlarsa kişi başına ne kadar para kazanırlar?
sekiz bin dolar Jimmy.
Vay be.
Arkadaşlar sekiz bin. Yani bakın işin
Ben bir şey kabul ederim.
Bak gene başladı böyle, bana çok tilt oldum.
aslı sekiz bin dolar. Lütfen yani şey işte.
Gürkan bir şey diyor. Ben Kanada'da yaşıyorum diyor. sekiz bin dolar diyor. Burada diyor o iki katıyla çarpılıyor diyor.
Bizde de öyle. Bizde de
Çok sıkıntı diyor.
otuz beş katı
Bak ya bu kolay bir tursa. Bak.
Evet, bunda üçte iki hayatta kalma şansı olabilir baksana.
Gerçekten bu olasılığı zorlasak mı?
Aman tanrım ama sekiz bin dolar diyor.
Artık anladığınızı düşünüyorum.
Daha açık ala açık.
Daha fazla para için devam etmeye mi yoksa videoyu sonlandırmak için mi oy vereceksiniz?
Devam etmek istiyorum.
Ne derdiniz?
Ben çıktım oğlum. Ben ilk ilk beş bin dolar dediğinde çıkardım.
Tamam.
Kişi başı.
Oylar geldi. Sunucu kararlarını gönder gelsin.
Vay canına.
Aa, Willis yine mi be kanka?
Arkadaşlar sekiz bin dolar diyor ama.
Sonuncuyu kimse hatırlamaz.
Dördünüz devam etmeye karar verdiği için biz de öyle yapacağız. Millet bir takım seçmeniz gerek. Pembe, mavi veya sarı.
Ben sarıya gidiyorum.
Ben maviye giderdim.
Sarı, sarı, sarı.
Hey Willis.
Takımımda olduğun için mutluyum.
yüzde yüz maviye giderdim.
Evet, herkes takımlarını seçti. İki kişi sarıyı, iki kişi maviyi ve bir kişi de pembeyi seçti.
Maviye giderdim ben.
Olacak.
Lütfen herkes on dakikalık dikkatini
Siz de bir renk seçin. Bakalım ne olacak.
Seçiyorum.
versin.
Sarı.
Süremiz başladığı zaman haritanın dört bir yanına yüz bomba
Mavi
Pembe seçen şey
on dakikalık süre bittiğinde hangi dairede en fazla dinamit varsa
Mavi
He, öyle şanslı bir şey değilmiş.
patlayacak.
E, tek kalan yaraydı.
Tek yapmanız gereken bir bombayı alıp patlamasını istediğiniz bölüme atmak o kadar.
Aa.
Unutmayın, bu mücadelede kimsenin kaybetmesi gerekmiyor. Hepiniz birlikte çalışıp bombaları beyaz bölgeye atabilirsiniz. Yani herkes sıradaki tura geçebilir.
Aha.
Biz bunu yaparsak ben son anda sizden birinizin bölgesine atardım.
Sen- Sen yaparsın. Ben yüzde yüz yapacağına inanıyorum.
Yapardım, yapardım, yapardım.
bu arada. Böyle üç, iki, bir derken birinin bölgesine havaya bir tane bomba gidiyor böyle.
Yapardım. Gürkan, Gürkan, siz benim bölgemde olsanız son dakika kendi bölgeme atardım.
iki, bir.
Piçlik değil mi amına koyayım?
Oğlum sen manyak
Piçlik değil mi amına? Oğlum bak ben diyorum. Bir mesela bir tane lamba bulduk. Bunu oluşturduk, tamam mı? Siz sırayla isteklerini herkese bir dilek hakkı verse.
Falan, evet.
Siz sırayla dileklerini söyledikten sonra bana gelince bu piçlerin dileğini iptal et derdim. Benim dileğim de bu olurdu.
Sen arkadaş mısın? Abi misin? Dost musun?
Ama ömür boyu unutmazdın o anıyı.
İblis, İblis, maskar, iblis amına kolumu.
Oo.
Ne?
Oyun başlasın.
Şaka yapıyorsun.
Aa.
Aman tanrım. Öbür tarafa at. Tamam. Ya hepsini mora atarsak?
Tamam tamam. Bu bir nevi sabotaj.
Aa, sarı sizinkine bir tane attı.
Aa, sarı
Ben de hepsini mora
Aa.
Oo, fight başladı, fight başladı.
boşaltmak yani.
Aa, artık öyle evet.
Hızlanmalıyım, daha da hızlanmalıyım. Eğer hepsini kenara taşıyabilir ve sonra hepsini dışarı çıkarabilirsem başarabilirim sanki.
Mantıklı.
Kanka kendini yalnız hissetme sakın.
Momentum kullanıyor.
Olamaz. Bu takımda tek kişisin diye üzülme sakın.
Bak şu anda bu ben ve dünyaya karşı Carl. Eğer bir şekilde bunu başarabilirsem gerçekten tarihe geçeceğim.
Buradan geçemezsiniz.
Adama bak amına koyayım. Almış hepsini kanka geri. Lan sarı kendi bölgenizdekileri temizlesenize.
Mrbeast videosu vicdan azabı falan yok yani.
Kanka sarılar mal.
Arkadaşlar şu anda beyaz alanda elli sekiz bomba var. Yani teknik olarak kimse havaya uçmayacak. Ya beyaza koymaya devam etmemiz ya da birini hedef almamız gerekiyor.
Fazla olan.
He, fazla olan.
Hey mor, hey, B T M C.
Tamam o zaman kimse ölmez o zaman.
Evet,
Tamam yapalım yapalım yapalım. Herkes sarıya karşı hadi.
oluyor? Aa,
Aa!
Tamam anlaşıldı. Anlaşıldı o zaman karar
Aa! Lan kimse ölmeyecek ya eşekler.
Hey, olamaz, hayır hayır.
Ama sarı atıyordu.
İyi de adamlar öldü, öldürmek istiyor abi.
Sarı, onları çabuk çıkarın.
Para bölüşecek.
Birlik oluyorlar.
Mavi ve pembe sarıyı elemek için birleşti.
Aman
Bu birleşin. Şimdi bir anda mora dönün çabuk.
Gerçekten çok çılgınca. Sarı bizimkileri çıkarmalıyız. Bir sürü bomba var ama.
Oğlum sarıya
Hayır.
Sarı çünkü pembeye saldırıyordu.
Vay be, iki buçuk dakika oldu.
Bombalardan kurtulmak için yedi dakikanız var yoksa ölürsünüz.
Tek mi buldunuz lan çocuğu?
Oraya koşacak kadar enerjim yok, bilmiyorum.
Enerjim mi yok? Ama işin ucunda elli bin var.
Şu anda sarı eve gidiyor.
Ya W basıyor.
Bakın bakın. Ben beyaza atmaya razıyım. Hepiniz ilerlemek istiyorsanız eğer yapabiliriz.
Tamam.
Her bomba
He tamam ne oldu? Az önce mora atıyordun.
Yardıma geliyorum. Sarı. Hepsini çıkaralım. Hepsini çıkaralım.
Aferin lan
Beyaz atın. Beyaz
Helal olsun lan. Sana sattılar seni sat. Aa! Aa!
Neden taraf değiştirdin?
Sarının alanına girdi ve bombaları atmaya başladı.
Benim çıkarım mavi takımda bebek. Sarı, ben sizi hiç satmadım. Hiç satmadım.
Orospusun, orospu.
Tezgah kurmuştun ve çok da iyi gidiyordu.
Kanka sadece üç kişinin kalmasını sağlayabilirdin de.
Olamaz. Çukuru temizlediğimize inanamıyorum.
Lan Tane vardı,
kırk tane var. Takımda şu anda sıfır. Ve pembede iki dakika kala yetmiş tane.
Anam.
Ne?
Eşleştikleri alanlara koyuyorum desem
Ulan pembe yardım etti size be. Lan tek başına da olsa yardım etti size be. Yazıklar olsun amına koyayım size.
Söz senin. Neden ortağın maviye ihanet etmeye karar verdin?
Heh.
Hepimizin kazanmasını istedim. Her şeyi beyaza atarsak hepimizin devam edebileceğini düşündüm. Galiba yanılmışım.
Şimdi elin boş bir şekilde gidiyorsun. Patlatın gitsin.
Hoşçakalın millet.
Allah.
Oh gitti bile.
Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ve şimdi geri kalan dört yarışmacının hayatlarındaki belki de en önemli kararlarına...
Arkadaşlar bu hayatta iyiler hep kaybediyor.
Lan yüz tane patladı çocuğun kafasında amına koyayım.
on iki bin beş yüzer dolar.
Al çek.
Şimdi sonlandırmaya karar verirseniz Alacağı para bu.
Sarı şu an sana düşmanım.
Sunucu oylamayı başlat.
O kendini fakir sanan Kanadalı kazansın bari amına.
Abi kanka.
Şimdi bunu gerçekten düşünmemiz gerekiyor.
Bu bir dinamit labirenti olacak dostum.
Açık sözlü ol. Bu paraya ne kadar ihtiyacın var?
Büyük babam.
Ya şu kanka yanlış anlama beni. Şu setup'a metap'a bak bak beni çıldırtma. Biz burada Türk gençleri olarak sen, sana imrenerek bakıyoruz. Sen bari fakir edebiyatı yapma yahu.
Yaşıyorum.
Ya ya.
Bu para benim evden ayrılmamı sağlayacak. Yani bu benim için hayat.
İkiyle çarpılıyormuş oğlum.
Evet.
Yani.
Oha iki ne kanka? Biz otuz sekiz.
Hayat meselesi gibi bir şey.
Ben bitsin
on iki bin dolarla evden ayrılabiliyor ya adam.
İş şu iki kişiye kaldı.
Sunucu? Sonucu gönder gelsin. Vay canına!
Hayır! Beni senin için yaptım.
Yine de çok teşekkür ederim dostum. Gerçekten de teşekkür ederim.
Yarınız son vermek için oy kullandı ama yarınız devam etmek istiyor ve öyle yapacağız.
O, o Kanadalı Willis elenirse bu diğer iki kişiye aşırı tutuldu.
Çok basit. Tek yapmanız gereken bu devasa dinamit labirentinin öbür tarafındaki sığınağa ulaşmak.
Anasının amı.
Tek bir oyuncu güvenli bir şekilde içeri girdiğinde altmış saniyelik bir geri sayım başlar ve bittiği zaman sığınak kapısı kapanır ve bu dinamitten
Girme, kapıda bekle. Herkes gelsin.
Hadi
Ya da gir amına koyarım, siktir et gir.
Hadi ama bu iş bende.
Hey, bir çiçek buldun. Harita boyunca çiçekler göreceksiniz. Bir çiçeği toplarsanız annenize bin dolar kazandırıyorsunuz. DoorDash sayesinde, çünkü anneleri almak istediler.
Çocuklar, annemi seviyorum.
Kanka annemin
A D K yapıyor.
Anacım kus anacım kusura bakma, ben kasaya gideceğim.
Mister Beast ne
Anam anam kusura bakma valla ben kasaya gidiyorum.
otuz sekiz
beni sevmesin.
Valla ben kasaya gidiyorum anam.
Bu yarışmacılar annelerine bir şey vermeye çalışırken size aynını nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Annenize vermek
Biz alamıyoruz zaten.
Annenize, annenize.
Hey, gidelim mi?
Willis, bu şaka değil. Yapmamız şart. Yapacaksak şimdi yapmalıyız.
DoorDash bu yıl annelere destek olmaya odaklandı. Bu yüzden mister Beast kodunu kullanan şanslı bir kişiye
Oğlum,
Ya anamı serbest bırak artık. Anamı katma bir şey ya.
kendi ve annesi için Bahamalara her şey dahil bir seyahat hediye etmek istiyorlar.
Bura Bahamalar.
Bu işte.
Bir dakika, durun biraz. Dur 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 ya. Oo!
Giriyoruz. Giriyoruz Willis, girmemiz lazım.
Hadi git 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 git.
Sığınağa girdiler vay canına. Hey, durun durun, diğer iki kişi yakınında bile değil.
sekiz tane yani.
Ciddi misin?
Burası sığınak mı? Durun, yanlış yöne gittim.
Bu video sponsor olduğu için DoorDash'e teşekkürler. DoorDash'i indirin, anneler gününde annenize çiçek sipariş edin ve
Oğlum çok yaratıcı ya. Baksana Q R kodu Minecraft'la yapmış ya.
Oğlum, Minecraft'ta Q R yapmış kanka.
annenizi sevdiğinizi gösterin.
Aynen.
Kanka zaman azalıyor. Acele etmelisin.
Ya.
Çabuk.
Bunu yapabileceğimi sanmıyorum.
Kazıklandın mı sence?
Kendimi fena kazıklanmış hissediyorum. Boş çiçek saksılarının izini takip ediyorum. Belki bir yere götürür diye.
Vay vay, hadi hadi.
Git git.
Burası sığınak mı?
Tam orada. Köşeyi dönsene.
Aa yedi saniye bok girersin.
Giremez ki.
Koşun.
Aa,
Hayır.
Aa, hayır, tam orada, tam oradaydık.
Kapı kapanıyor.
Aa, Ananız gitti elden o zaman.
Hayır.
Oğlum ne diyorsun?
Hayır.
Ah be kanka.
Of.
Burada ölenlerin topladığı çiçek sayısını görebilirsiniz. Evet, Wendy öldü ama önce annesine beş bin dolar kazandırdı. Kalazar'ın annesi yedi bin dolar alacak.
İyi iyi iyi. Çok şükür. DoorDash'i indirin.
En azından DoorDash'i kullanarak anneler gününde annenize çiçek gönderin. Kapıyı açın.
<gasps> İnanamıyorum.
Yapma dostum.
Diğer iki rakibiniz bu civarda bir yerdeydi ve kapının yüzlerine kapandığını gördüler.
Tüh.
Aman be, trompet çalıyorlar. Sıradaki tur, sıradaki tur, sıradaki tur.
Van
Kaybettiğimiz yoldaşlarımıza bakın. Sadece ikimiz kaldınız.
Kesin birbirlerine pişik yapacaklar.
Diyelim ki burada otuz bin dolar kazanıyor.
La al çık la al çık, otuz bin al çık. Manyak mısın amına koyayım?
Dostum, her gün on dört on beş saat çalışıyordum. Hayatımda böyle bir şeyin olmasına ne kadar ihtiyacım olduğunu tahmin bile edemezsin, biliyor musun? Ayrıca hep kendi evime çıkmak istemişimdir.
Alçık.
Ve benim için bu son nokta olacak ve nihayet o adımı atacağım.
Al çık, al çık.
Evime çıkabileceğim.
Kesin diğeri hayır diyecek.
Tamam, yani hayatını değiştirecek.
Gerçekten de öyle.
Seni sana bu otuz bin doların nereye harcayacağını sormadan önce... Aa, neden arkanda inanılmaz ailedeki kadının fotoğrafı var?
İzin ver de yakından göstereyim. Yayınlar sırasında acıktığımda falan ısırık alıyorum.
Bu adamla mı parayı bölüşeceksin?
<laughs>
Bu otuz bini kazanırsan daha fazla mı inanılmaz kadın alacaksın?
Gerçek cevabım mı? Babama daha güvenli bir araba alacağım ve üzerinde çalıştığım giyim markasına yatırım yapacağım.
Yani
Alçık.
Of. Biri eve çıkıyor, öbürü hem araba alıp hem iş kuruyor.
Boş ver ya.
otuz bin birime yapıyorlar bunu.
İkinizin de bu para için bazı sağlam meşru nedenleri var. O zaman sıradaki bu karar çok önemli. Ya altmış bin bölüşmeyi kabul edersiniz ya da son bir mücadeleye girersiniz ki o yarışmayı kazanana da yüz bin dolar gönderirim.
Aa.
Yapma, yine aynı şeyi yapıyorsun. Aklımızı karıştırmaya çalıştığının farkındayım.
Seni lütfen yalvarıyorum dostum. Sana çok içten bir şekilde yalvarıyorum.
Çok Ciddiyim Melis.
ne olur.
Sözüm sözdür.
Ama söz konusu yüz bin dolar.
Aklıma giriyorsun. Aklıma girmeyi bırak. Yapmayacağım ya.
Seni karar verdim.
Abi.
Seni karar verdim dostum.
Ben de verdim, ben de verdim. Söz veriyorum.
Sunucu, sonuçları gönder gelsin.
Kırmızı kırmızı.
Evet. Tamam, bitti. İkiniz de bitsin dediniz.
Lan son parkur neydi acaba ya?
Ve bizi izliyorsanız annenize DoorDash'ten çiçek sipariş edin.
Oğlum,
Kes, Kesin sonda parkur yapmadılar bir şeydi.
Abone butonuna basın.
<laughs> Bitti, bu kadardı.
Vay be.
Vay be.
Beyaz,
Çok iyiydi ya.
Çok var oğlum.
Ben şey üzüldüm. O pembedeki çocuğa üzüldüm lan. Çocuğa T N T'ler attılar.
He ya, pembedeki çocuk adamdır. Mal kanka bunlar.
Maskar sana bundan sonra pembedeki çocuk gelir mi?
Biri kazansın, diğerine elli k atsın. Ananı sikeyim.
Oo.
O çok, çok mantıklı.
Yani ama mantıklıymış
Harbi mantıklı.
Ama Onu nasıl şey yapacaksın ki? Shift up. Riskteki gibi amına koyayım. Gerçi risklerin, risklerin zaman anlaşsak götümüzde patlar.
La hayır hayır. Sen devama basacaksın. Mesela Kanadalı okey diyor ya, devama bastık, kazandın. Yarışma bitti. Kanka al kırk bin. Ben sen daha fazla kazan diye böyle yaptım.
E diğeri öyle yapmaz sadece. Diğeri yarrak al sana sıfır bin derse.
Ananı sikeyim.
O çok kötü olmaz mı?
Ananı sikeyim. Onu düşünmedik, evet.
Kanadalı atardı kanka.
Kanadalı atardı.
Kanadalı atardı kanka.
Ya, ama diğer piç baksana karı marı karton karı falan ısırıyor.
Kanadalı atardı.